Merhaba değerli işletme sahipleri. Bugün şöyle bir konuya dikkatinizi çekmek istiyorum. Ofisçilik ya da dükkancılık iş modeli hala geçerli mi? Hizmet sektöründe olabilirsiniz ya da ürün satabilirsiniz. Değil mi? Bunun belki bir on sene evvelsine baktığımız vakit bir ürün satacaksanız iyi işlek bir caddede bir dükkan açmak ya da bir A V M'nin içerisinde bir dükkan açmak e, oldukça önemli noktalardan bir tanesi ya da ofisinizin e, çok görünür bir yerde olması önem taşıyabilirdi. Diyelim ki bir sigorta acentesisiniz. O zaman e, ofisinizi açarken neyi düşünüyordunuz? Ya müşteri kolay gelsin, ayak trafiği fazla olsun. Değil mi? Hizmet sektörü için de geçerli bu. Ancak günümüzün koşullarında bu kadar dijital dünyanın içerisinde olduğumuz durumda müşteri nerede, siz orada. Artık dükkancılık, ofisçilik iş modeli e, değişti. Aslında dijital kanalları kullanarak, dijital teknolojileri kullanarak bizim omni-channel dediğimiz bütünsel kanallarda hizmetimizi verebilir hale nasıl geleceğiz? En önemli rekabet avantajlarından bir tanesi bu ki sizi rekabette öne çıkaracak, hem e, işlem hacminizi arttıracak hem de yeni gelir alanı yaratacak. İşte burada e, mevcut ürünlerinize, hizmetlerinize e, bir bakmanızı ve e, fiziksel kanallarla birlikte e, dijital kanalları işinize nasıl entegre edeceğinizi e, düşünmenizi rica ediyorum bugün. E, müşteri deneyimi, yolculuğu bütünsel artık fiziksel ve dijital dünyanın bir araya geldiği bu dönemde üç yüz altmış derece bakarak müşterinize hem dijital hem fiziksel kanallardan nasıl hizmet verebilirsiniz ve aynı hizmet standartlarını nasıl sağlayabilirsiniz? Yani bir müşteri size telefonla açtığında anında ulaşıp bir ihtiyacını söylerken Instagram'dan bir not bıraktığında bir dakika içerisinde geri dönebiliyor musunuz? Telefonla ulaşırken otuz saniyede call center cevap verirken dijital kanallarda bu servis standardını yakalayamıyorsak o zaman ne yapıyoruz? Aslında müşteri deneyimi yolculuğunu e, bütünselleştiremiyoruz e, demektir.
Lütfen bunu sadece fiziksel ürün satışlarında düşünmeyin. Ee, gerçekten bir danışmanlık hizmeti verebilirsiniz, eğitim hizmeti, sigortacılık, e, bununla birlikte hatta e, tıbbi bir hizmet bile verebilirsiniz. E, şu an e, biliyoruz ki evde bakım hizmetleri, işte uzaktan konsültasyon gibi hizmetler e, diye düşündüğümüz vakit e, birçok hizmeti teknolojinin yardımıyla dijital kanallarla da verebilmemiz mümkün. Bugün konumuz evet fiziksel iş modelinizi dijital iş modeli haline nasıl dönüştürüp bütünsel hale getirebilirsiniz? Bunu düşünmenizi istiyorum. Her işte bunun mutlaka bir yolu var. Nasıl yapacağım diyorsanız, bu bütünselliği nasıl sağlayacağım diyorsanız benimle irtibata geçebilirsiniz. Birlikte beyin fırtınası da yapabiliriz. Görüşmek üzere.